Merhaba arkadaşlar, Abdesi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Yayınlandı üçünden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrasıyla izleyicilerimiz tarafından tam almayı başarmış. bir bizim için başarılı sevilen oyuncularından oldukça güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladı. Umarız topladığımız kareleri üzerine beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili sevdiğin oyuncularımız ve ilgili yeteneği videolardan anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz. Sen yani de izleyicilerim. Kanalımda çok videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepimizi çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Twitch'i arkadaşlarım ilk her zaman bizim